Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size harika bir video karşınızdayım. Arkadaşlar bugün çok güzel bir video çekeceğiz. DOP Draw on One Part arkadaşlar. Buradan nesneler de yarım kalmış bir şeyler var, mesela sandalye. Biz bu yarımları tamamlayacağız. Oyun bu. Mesela burada böyle direkt ben size çizin, yani iyi çizmenizi size demiyor yani. Evet arkadaşlar, burada tava varmış. Tavamızın kulpunu yapalım. Burada yıldız. Yıldızımızın devamını çizdim. Bir diğerinde boşluk kesiyoruz. Bir diğerinde arkadaşlar fişin devamı yok. Fişin devamını yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada reklam çıkıyorsa özür dilerim. Tabii ki çıkıyor. Muz yaptık. Burada 4 eksi 2 6 demiş. Bunun doğru olması için eksiği artı yapacağız. Burada sandviç var. Ekmeği yok. Ekmeğini çizdim. Koskocamanmış. Burada yani macun eksik. Evet, macun eksik. Burada gülen yüz olması lazım. Çünkü güneş var. Burada fırçamızı çiziyorum. Çok güzel çizdim gerçekten. Burada arkadaşlar adam sörf yapıyor. O zaman sörf tahtası gerekiyor adama. O sörf tahtası değilmiş bu. Köpek balığıymış. Burada ananasın nasıl desem yaprakları mı oluyor? Onları çizeceğiz. Burada ayıcığımızın ayağı yok. Ayağını çizelim. Burada beresi yok. Bere değilmiş. Kovaymış. Ben bere diye sanmıştım. Evet. Burada ne eksik olabilir ki? Televizyon değil bu. Yani arkadaşlar ipucu alalım. Evet. Kasaymış bu.
Burada tekerleğini çiziyoruz. Çünkü gitmesi gerekiyor. Burada taş çiziyorum. Çünkü kılıç o taşa saplanmış. Burada pencere yok. Pencere eksik. Pencere yapalım. Burada dal yok. Çocuk havada mı uçuyor? Hayır, dalda uçmuyor daha doğrusu. Çekirdeği yok. Çekirdeğini avokadonun çekirdeği gerekiyor. Burada iki başlı olduğu için kafasını çiziyorum. Şimdi mutlular. Burada borunun devamı lazım. Bu şekilde. Burada tabak yok. Tabak lazım. Burada dizüstü ise. Burada kavanozumuzun kendisi gerekiyor. Reçel kavanozu. Burada şöyle bir şey olması lazım. Evet. Burada aynısını çiziyorsa şuraya bir tane de kulp yapsa tam olur. Burada yolunu galiba biz yapacağız arkadaşlar. Evet, ben öyle yapıyorum şu anda. Evet. Adımları çok tatlı. Ama bu kedi değil ki, tavşan. Bak, kedinin adımı o değil tabii. Neyse. Burada da böyle olması gerekiyor. Burada diğer kanadı yokmuş. Hemen yaptım. Bu anlamadım ki. Hemen ipucu alalım. Arkadaşlar basıyorum. Evet. Bu arada arkadaşlar ben de bu oyun vardı. Videosunu tam çekecektim. Sonra YouTube'a atamadım. Bir sıkıntı oldu. YouTube'a atamadım. Ama tekrardan isterseniz çekebilirim tekrardan. Çünkü gerçekten güzel bir oyun. Bunu da göstermek için açtım. Evet. Ya arkadaşlar bu kürekmiş ya. Ben başka bir şey sanmıştım. Yaprak yok. Ağaç. Hı? Hı. Bu arada arkadaşlar gerçek resimler oluyor. Tamamlayınca. Bazen. Burada kablo lazım. Böyle. Yine aynı oyun. Ama gerçekten bence çok güzel bir oyun. Hemen geçelim. Burada arkadaşlar buraya gitmesi gerekiyor. O yüzden yolunu çizdim. Burada kılıç. Harika kılıç çiziyorum bu arada. Bunda Balık. Ha, bu oltacı doğru. Dondurma. Dondurmanın devamını çizelim o zaman. Arkadaşlar bu arada özür dilerim, sürekli reklam geliyor. Bu arada ben bunu anlamadım. Buraya da bir tane daha mı çizeceğiz? Hemen izleyelim. Arkadaşlar gerçekten reklam geliyor. Ben bunu <laughs> anladım. Evet, hadi yapalım. Köklü kedisi mi? Bence bu güzel. Evet, gerisi Play Store'dan indirip. Evet arkadaşlar, hemen ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Bu ne? Kahve. Tabii ki kruvasan yanına kahve ya da çay mıydı bilmiyorum. Unuttum. Çok iyi gider. Bu. Burada bir şey olması gerekmiyor mu? Burada ateş olması gerekiyor. Devamı yok. Ha, tacı yok. Adam kralsa tacının olması. Arkadaşlar bu arada yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Tabii ben yapamıyorsam geleceğiz. 45. levele kadar yapmayı planlıyordum. 14 artı 9. 14 ile 9 toplayınca evet. Doğru zaten. Arkadaşlar ben evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada dişler yamuk yumuk. O yüzden diş teli takıyoruz. Burada anahtar var. Anahtarımızın en ucunu yapıyoruz. Burada galiba bizim kazanmamız gerekiyor. Evet, sosta da çok iyidirim gerçekten. Daha doğrusu XOX'ten.
Kazanmamız gerekiyor. Çizeceğiz üstüne. Ay arkadaşlar bugün reklamlara doyduk değil mi? Gerçekten bugün reklamlara doyduk biz arkadaşlar ya. Bugün bir sürü reklam çıktı. Sandalye. Bu arada 48 olmuşuz. Hemen yapalım. Bitsin bari. Kemer olması lazım. 49 ve arkadaşlar bunu da yapıyoruz. Bitiyor. Burnu. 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 Evet. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.